Peder, ben bu gelinliği torunumun müstakbel eşi için hazır ettim.
Hanımefendi, bu Bayan Durga'nın gelinliği değil. Bu başka bir gelinlik.
Ah, o, o benim gelinliğim. Ee, ben orada bir yere koymuştum.
Seni akılsız.
Benim haberim yoktu. İki gelinlik görünce beğendiğim birini alıp geldim ben de.
Orada öyle kazık gibi durma. Git öteki gelinliği getir çabuk.
Benim için hiçbir mahsuru yok. Hangi gelinlik olduğu önemli değil. Dhaani hangisini giymek isterse o olsun. O karar versin. Berhudar ol. Dilerim çok mutlu olursun. Bayan Dulari, Dhaani'nin endişelerinin farkındayım. Ama lütfen içiniz rahat olsun. Dhaani artık benim de kızım. Bütün sorumluluğu bana ait. Bir şeyi çok iyi biliyorum ki oğlum Dhaani'den daha iyi biriyle evlilik yapamazdı. Bu mümkün değil. Haksız mıyım?
Gerek yok, berhudar ol. Doğrusu senin için hep dua edeceğim. Dilerim bir gün yine dul kalmak zorunda kalmazsın. Ha? Umarım her şey yolunda gider ve Tripurari ile çok mutlu bir hayatın olur. Hı? Babama saygıda kusur etme. O çok büyük bir sorumluluk aldı. Yani bir ömür ayaklarını yıkasan onun hakkını ödeyemezsin. Haksız mıyım?
Tripurari ile konuştum. Yarın sabah seni mabete götürecek. Başpederin sana hayır duası etmesi gerekiyor. Yoksa işin rast gitmez. Her şey yolunda gidecek. Tamam mı? Lütfen endişelenme kızım. Hiçbir sorun çıkmayacak.
Bak, beni niçin buraya getirdin? Bak, bırak beni gideyim buradan. Dullar evine dönmem gerek.
Hayır hayır uzan. Uzan sen, dikkat et. Sen aklını kaçırmış olmalısın. Oraya dönüp ölmek mi istiyorsun? Tripurari şu an her yerde seni arıyordur. Orada olduğunu öğrendiği an o vakit seni öldürecektir. Seni buraya getirmekle hayatını kurtardım. Ama sen çocuk gibi sızlanıyorsun. Burada kalıp dinlenmek zorundasın.
Bayan Bicli, Bayan Bicli. Yeni bir iş var efendim. Birinin nişan töreni. Orada dans edeceksin.
İptal et, bugün havamda değilim.
Ne?
Dinle. Birkaç gün burada kal. Önce biraz iyileş, sonra gidersin. Sana engel olmam, istediğini yaparsın.
Bayan Bicli? Bu kız da kim?
Hala burada mısın sen? Sana ne diyorsam onu yap, canımı sıkma benim. Şimdi çabuk git buradan. Git dedim.
Tamam, gidiyorum.
Bir şeyler yemek ister misin?
Evet efendim, siz hiç merak etmeyin. Gözüm her vakit üstünde olacak. Evet. Tamam.
Bu oda çok güzel. Kimin odası acaba? Bay Viplav? Evet. Bu Bay Viplav'ın odası. Ah, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Hey! Senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun? Ha?
Ee,
Sus! Odana geri dön çabuk. Şimdi bir daha da oğlumun odasına girmeye kalkma. Sakın. Yoksa karışmam. Anladın mı beni?
Birinizin bile oğluma yaklaşmasına izin vermem. Uğursuz şeyler sizi.
Dani. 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 Viplav'ın annesi ne yanar döner bir kadın öyle. Bay Daşrat'ın önünde o kadar tatlı dilli ki. Sanki, sanki ağzından bal akıyor sanarsın. Son derece kibar, nazik, bizi çok seviyormuş gibi. Bay Daşrat gidince bambaşka biri oluyor ama. Bütün o nezaket yerini kabalığa bırakıyor. Bunu nasıl beceriyor? Cadı. Neyse, boş ver. İstediğini yapsın.
Bayan Kanağa diyorsun ama sen de farklı değilsin. İki saniye içinde bambaşka biri olabiliyorsun. Sanki hiçbir şey umrunda değil. Sen de benim gibi Suverne'yi düşünüyor musun? Şu an nerede, ne yapıyor merak ediyorum.
Boş ver onu, bence o... Belki seyahate çıkmıştır. Olamaz mı? Bunu hep istediğini biliyorsun. Belki evlendikten sonra... Gitmiştir, sen merak etme. Ee, o hayatından memnun. Şikayeti yok.
Evet, tamamdır. Ne diyordun? Burayı kırmızı çiçeklerle mi süsleyeceksin? Ben diyorum ki bir tarafı sarı, bir taraf kırmızı olsun. Bence çok daha hoş durur, ha?
Tamam.
Hey, nerede kaldınız siz? Tamam, arabayı girişe yakın bir yere park edersiniz. Evet, acele edin. Ramo amca, öyle olur mu hiç?
E, Bay Viplav... Ne yaptığınızın farkında mısınız? Unuttunuz mu? Evden içeri adım atacak olursanız beyefendinin emrine karşı gelmiş olursunuz. <laughs> Hem siz neden bu işlerle uğraşıyorsunuz ki? Ben varım burada. Bana söyleyin, benim işim bu. Ben hallederim Bay Viplav. Tamam, ben gidip içeri bir bakayım. Ramdin, o iş öyle olur mu? Evden içeri adım atacak olursanız beyefendinin emrine karşı gelmiş olursunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.